Sedir ağacı, doğanın asaletini taşıyan canlı anıt. Sedir ağacı, Cedrus, yalnızca görkemiyle değil, tarihi, biyolojik özellikleri ve kültürel değeriyle de dikkat çeken eşsiz bir ağaç türüdür. Bu ağaç, binlerce yıl boyunca hem uygarlıkların mimarisinde hem de efsanelerinde kendine yer bulmuş, günümüzde ise ekolojik dengedeki rolüyle önemini koruyan bir doğa harikasıdır. Özellikle Toros Dağları, Lübnan ve Himalaya bölgelerinde yetişen sedir ağaçları, hem doğal ormanların zenginliğini hem de tarihi mirasın bir parçasını oluşturur. Bilimsel Sınıflandırması. Aile, Pinaceae, Çamgiller. Cins, Cedrus. Türler: Cedrus libani, Lübnan sediri, Cedrus atlantica, Atlas sediri, Cedrus deodara, Himalaya sediri, Cedrus brevifolia, Kıbrıs sediri. Biyolojik özellikleri. Boyu, 30 ila 40 metreye kadar ulaşabilir. Ömrü, 1000 yılın üzerinde yaşayabilir. Yaprakları, iğne şeklinde, 4 mevsim yeşildir, iğne yapraklı ve herdem yeşil. Kök sistemi, derin ve sağlam kökleriyle kuraklığa dayanıklıdır. Kozalakları, 2-3 yıl içerisinde olgunlaşır, tohumlar bu kozalaklardan yayılır.